Parti İzmir Milletvekili Şebnem Bursalı Beyaz TV ekranlarında yayınlanan Akılda Kalsın programına konuk oldu. Gündeme ilişkin soruları yanıtladı. İzmirlilerin artık hak ettiğini alma zamanı geldi dedi. Yerel seçimleri işaret etti.
Siyasetin de özü bu zaten. Biz çözüm odaklıyız. İnanın biz ne yapacağımızı da biliyoruz ve dediğim gibi bizim kaptanımız son derece konularına hakim Sayın Hamza Dağ. Plan, proje, her şey hazır ama şunu da altını çizeceğim. Hani Sayın Cumhurbaşkanımız da her fırsatta söylüyor. Yerel yönetimle merkezi yönetimin arasındaki uyum çok önemli. 31 Mart'tan sonra Sayın Hamza Dağ yönetimindeki İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın merkezi yönetimle uyumuyla birlikte projeler o kadar çabuk sonuçlanacak ve İzmirli hemşerilerimiz o kadar çabuk hak ettiği, bakın hak ettiği lütuf değil bu, hak ettiğine kavuşacak ki yani İzmir'den çok büyük bir mesaj vereceğiz.
İzmir hak ettiği hizmete kavuşacak dedi. AK Parti İzmir Milletvekili Şebnem Bursalı, CHP yönetiminde olan belediyelerin hizmetle değil çıkar kavgalarıyla meşgul olduğunu söyledi.
Nerede çıkarı zedelendi görüyorsa, bu umudu yitirdiyse de işte bu kavga kaosa başlıyorlar. Çünkü niye? CHP'yi yönetmek ülkeyi yönetmekten daha önemli onlar için.
Ana muhalefeti 3K ile tanımladı. Bursalı, CHP'de yaşanan aday krizi ve üst üste yaşanan istifaları da değerlendirdi.
İzmir'de son durum ne şu anda? Nasıl bir durumda?
Şimdi CHP tabii ki biraz sizin de söylediğiniz gibi hem kafası karışık hem kendi karışık hem içi karışık. Ama Cumhuriyet Halk Partisi dediğinizde benim aklıma 3K geliyor. Kavga, kaos, kargaşa.
Şebnem Bursalı, Danıştay 5. Dairesi'nin FETÖ ile irtibatları gerekçesiyle ihraç edilen 450 hakim ve savcının göreve iade kararını da değerlendirdi. 15 Temmuz'u örnek gösterdi.
Millete yöneltilen bu silah ve bombaları tutan ellerle iltisaklı ve irtibatlı olan kişilerle ilgili bir göreve iade, yani bu devletin çünkü içinden uzaklaştırılması gerekiyor bu kişilerin. Tekrar göreve geri döndürmenin Yüce Türk milletinin hangi âli menfaatine hizmet ettiğini de bir kez daha sormak isterim.
Peki efendim, bu haberle noktalıyoruz bültenimizi. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Yine aynı şekilde ilginç gördüğünüz haberleri veya haber değeri taşıdığını inandığınız haberleri WhatsApp ihbar hattımızdan bizlere ulaştırabilirsiniz. Bugünkü bültenimiz birazdan Beyaz TV YouTube kanalımıza yüklenmiş olacak. Oradan bizleri de izleyebilirsiniz efendim. Huzurlu bir akşam geçirmenizi ümit ediyorum. Hoşçakalın.